Derdi me awa bena qirêjê me te awa min ev hengî dibînî. Xêzanê min em heme gawê min, çêla min, bizna min, mala min, serçûna min heme piya awa sindaşê ne. Awa sindaşê jî em bin dernakevî. Heke biya wextê seçima em abeyne, em hocayne, mamoyne, babayne, patronîn hemine. Heke biya seçimi çû êdî jûriya ne kes me nasê, ne kes berê xwe dikete me, ne kes pisyarê me diketin. Heta sala pêncî. İnşallah Xwedê heqê me bilane bistînî, Xwedayê Teala wê qebîl neketin. Müracaat me Kralê Quvali kere goti kendine bir su bulun. Yetişmeyine kaymakamı kendine bir su bulun. Su bulduktan sonra valinin ne gereki var, kaymakamın ne gereki var? Eğer yere bir imkan elimizden varsaydı çoktan beri bir suyu çekti, suyu getiriyorduk. Biz hepsi hastayız, çocuklarımız hepsi hastadır. Böbreklerden hastadır. Bu kirli suyu içiyoruz. Bu pis suyu içiyoruz. Hala için için gelsinler burayı, bu sorumlu da gelsin, bu suyu işte nasıl içecekler?
Bu köy siyasilerin gelip geçeceği bir dinleme tesisi değil. Yetkililerden ricamız gelsinler, görsünler, yerinde çalışma çalışma yapsınlar. Köyde tarım yapılmıyor şu an. Ee, onu geçtim. İçme suyu olarak e, elli altmış yıllık bir çeşmemiz vardı burada. E, haliyle gördüğünüz gibi şu an zaten kurumuş durumda. Bu senenin kuraklığını, e, kuraklığının bahaneleri, bahanesine sığınan e, yöneticilerimiz de var. E, onlara da şunu söylemek istiyoruz. Biz yıllardır, yaklaşık bir kırk beş yıldır bu sorunu yaşıyoruz. Bağlar Köyü'nün şebeke, şebeke suyundan getirdiler. E, Bağlar Köyü'nden gelen şebeke suyu köyün tamamını kapsamıyor. Köyün tamamını kapsamadığı için yaklaşık yetmiş hanemiz, şu an köyümüzde yetmiş hanemiz su sıkıntısı çekiyor. Valiliğimizin yaklaşık iki üç yıl önce bir çalışma, çalışmaları oldu. Bir sondaj çalışmaları güneş paneliyle. E, o da belirli evlere verilmeye başlandı. Çoğu gene köyün tamamını kapsamıyor. E, öncelikle öğrenciler duş almakta zorlanıyor. Öncelikle temel sorunumuz bu. E, haliyle suyu, su çok kirli. Gelen kaynaklardan da su çok kirli. Ve e, bu haliyle hastalığa neden oluyor. Hastalıktan kastım da diyaliz hastaları, böbrek yetmezliği. Böbrek yetmezliğinin en çok olduğu köylerden bir tanesi. Halihazırda bildiğim şu an e, yediye dayandı böbrek hasta, hastamız sayısı. Su ihtiyacımızı şu şekilde karşılıyoruz. Arabası olan bidonunu alıp e, bağlardan ya da yakın bir köyden ya da çeşmesi olan bir yerden e, su temin edebiliyor kendine. Bidonlarla getirip evine bırakıyor. O suyla ihtiyacını giderebiliyor. Şu an hiç çoğu hanelerde su yok.
ما هو بن اردم خود دای اصلا که او ما ارجی چک بی ها بده باخچه ما همه چک بی دار بار ما هو خو بده چو بده خوخی خوخی ما همه حیب اونی بخوله که خود حاتی که دوست او ما بندی نوری چک بی ملی بخو عربه بر ام چون نهری ما تاج دیم که هرده مرده که میدان داره خونی بو سه روز چهار روز ام یاوی اوی بیم.
خودی او ما ما خو پیچه گل تاور ما رو اینوی او جال چی ما اینوی ام شوی او خود قپات کین حتی سپیدی هندک او تیتا تیدا او جی بزور امی شولا خو کاپ شولا ما پینا قطیت ام خود مال هیاوی اوینه به پیچه اوی هندی تبلا من او تیتن.